Şimdi Aykut Bey'in buraya gelmesi, genel gönderilmek istenmesi konusu ayrı bir konu.
Gönderilmek istenmesi diyelim.
Bir şey karıştırılıyor Türkiye'de, öteden beri karıştırılıyor. Yerel, yerelden demek, yerel insanlar demek, İzmir demek, Buca demek, Bornova demek.
Buranın havasını, suyunu bilen.
Yerel sorunları bilen, yerel sorunları çözüyor. Burada yaşamış, buranın kendi kaderiyle İzmir'in kaderini birleştirmiş.
Evet.
İnsanların görev almasının doğru olduğunu başından beri savundum. Ha gelmez mi gelir, bir yerde boşluğum vardır ama arkadaşlar belediyeciydi. Aykut Bey genel siyaset yapıyor.
Gerçi son seçimlerde Ümraniye'dendi galiba aday.
Ya aday olmak belediyeyi bilmek anlamına gelmiyor.
Gel.
<laughs> Yani o ayrı bir konu. Ben adapte olunmaz demiyorum, öğrenilmez demiyorum. Ama bir süreç alır. Ben başka bir belediyeden transfer yapılabilir. Bir de şunu altını çizmek istiyorum. Ve son seçimde Manisa, Balıkesir ve Denizli çok uzun aradan sonra bu büyükşehir belediyeleri alındı.
Denizli.
Bu büyükşehir belediyelerinde kadro eksiğinin olmaması mümkün değil. Mutlaka çok büyük kadro eksikliği var. Burada da yetişmiş kadrolar var.
Var.
Bu yetişmiş kadroların İzmir'e yönetici göndermekten ziyade orada yetişmiş gençlerin, arkadaşların, o işleri götürebilecek olan arkadaşların Manisa'ya, Denizli'ye, Balıkesir'e belediyeci olarak gönderilmesi bence Aykut Bey'e selamet diliyorum, sağlık diliyorum, esenlik diliyorum ama bunun daha doğru olduğunu, eğer Aykut Bey'in de böyle bir görev yapacaksa bu üç belediyeden bir tanesinde de görevlendirilebilir, görevlendirilmeyebilir ama genel siyasetle yerel siyasetin, genel yöneticilikle yerel yöneticiliğin farklı olduğunu düşünüyorum.